Selam çocuklar ve her zaman çocuk alanlar sağ tarafımda Çaça, sol tarafımda Zey, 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 Zey ile birlikte Roblox gizlenme oyunu oynuyoruz. Bu oyunun amacı biz birer nesne oluyoruz ve saklanıyoruz. Bizi söbelemeye çalışacaklar. Onlar bizi söbelemeden kaçmamız Sen nesin anne? ben Sen ne saksıyım. Olursun? Saksı değilim ben. Ben şeyim arkadaşlar. Hani böyle, a ben çiçek oldum. Abi oralarda bir yerde kovalamaca oluyor. Ne oluyor? Arkadaşlar ben en son şeydim ya. Oturaktım neden çiçek oldum? Nasıl bulacaklar? Tezgaha dönüştüm. What off. Var yani şu an benim pozisyonumu görsen eso. Gördüm seni. Tam karşındayım. İnşallah Kutu beni bulamazlar. Hayır. Kutunun yanındayım. Hayır. Beni bulabilecek misin? Anne! Kaçamam Hayır. Eyvah, Aha, orada öldüm bir tat. Ya. Neydin ki? Ee, en son şu turuncu şeyler var ya ondan daha sonra başka bir şey dönüşmek istedim. Bir öldürme, Arayan ben var. miyim lan? Orada kırmızı. Gitti. Ne gitti? Bak öldüren adam. <laughs> Kesin <diyorsun>. beni öldürecek. <laughs> Üstümden gel <laughs> Zeyze sen misin? <laughs> Zeynep öldürme lütfen. Tamam ya. O da çaça ça, onu da mü? <laughs> Beni de öldürme ben. Hayır, ben. Ya zey zey ah. Yapma. Başka kimi öldüreyim? Bak, şurada çöp kovası hareket ediyor köşede. Bak duba oldu geliyor bak. Onun yanında ağaç var. Bizim yanımıza doğru gel. Bak duba var. Tam hot dog arabasının yanında duba <laughs> vardı bak. <laughs> Ben Hah, onu öldür, öldür öldür öldür. han öldür. Nerede? Ne Öldürmek karşımda ben yürüyorum. Öldürdün onu Bak bak koş. Abi pan aldı. Bana vurdu. Özür dilerim anne yanlışlıkla vurdum. Sen vurmadın öbür Zeyzey. Ne? Ben mi vuruyorum? Burada bir tek turuncu saçlı benim bu şekilde. Bu kim acaba? Çaça sen ne zaman öldün? Öldüm. Ben diğer taraflara bakıyorum anne. Aa öldüm. ben de öldüm. Ha oyun bitti iyi. Güzel kazandık. Aa, anne. Güzel. Arkadaşlar turuncu saçımı hayırlı olsun isterim. 1200 lira verip yaptırdım. 200 <laughs> iyi vermişsin. Ezip geçtim kardeşim. Şeker yaparım tabii ki arkadaşlar ücretsizdi ben. Koş iptal hayır. Kız neredesin? 6 5 4 yakala beni yakala beni. Yakalayamam. Şu sen misin? Yakala beni. Hayır. Ay. Kolay. Kolay. Yakaladım. Yakaladım seni. Herkes kaloy, kolay Ben seçtim. Kaloy, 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 kaloy. Oy, bire, hep biri atmışım. Biri atın bari. Biş, bir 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 bir. Bak benim duruş şeklim nasıl el sallıyorum. Bak. Heh. Kim acaba evet. En ah. bu abi. Be, bu abi. Kim ki o? bir gizlenicisi. Ya bu ne ya? Buz paleti oldu iyi mi? Bu, ne bu? Kağıt mi? paketiymiş. Şuradaki saksı Bahçede kağıt paketi ne? Şuradaki gezi. saksının altına duracağım yanına. Ben çiçek oldum. Tekrar değiştirip. Ben de çiçeğim. Bak üçümüze yana gel. Ma. Ne? <laughs> Kesin birinizi suçla. Değilim ben. Ya ben he değilim. Çaçalı da değil. Ambulans oldum ben. Siz neden yan yanasınız hep? Anne ben buradayım. Beni şu Çaşı, sen neyse. Benden şüphelenmezler Allah. değil mi? Şuyum ben. İmkanı yok. Sen yana gelir Beni burada mi? yakalar mı? Nerede ki? O oradan koşuyor baba. Beni, beni burada yakalar şeyde. mı? Taksi misin sen? Hayır ben şeyim. Ben çiçeğim. Çöp kovası koştu. Anne ben zıplıyorum. Beni görüyor musun? <laughs> Orada birileri koşuyor sürekli ama kimler koşuyor anlamadım. <laughs> çok Adam böyle. çok yakında. Anne adam bana çok yakında. Bir yere bulmasın imkanı. Sen çekiyorsun. ortadaki misin? Ben buradan herkesi görebiliyorum ya. Herkesi öyle bir yer. Ben zıplıyorum beni bak, görüyor musun? Bak bak mu? geldi. Ay önümden zıpladı gitti. Dışarıya fırlayacak lan <laughs> Anne adam yanımda hiç diyeyim nedir? hala fark etmedi zıpladığım halde. Gir zekalı biraz. Yaklaştı galiba. bana biraz. Anne hani ambulans daha... arabası evrim geçirdi az önce. Ben ambulans arabası oldum. Ben hala çiçeğim. Ben de hala çiçeğim. Hem de üçlü çiçeğim. Bak oradan koşuyor. Görebilir yani herhalde. Annem an ben, ben kardeşim. Üç kişilik çiçeğim. Ben de yakalanmak istiyorum ya. Ben istemiyorum. Anne benim yerimi gördü ama. Görmedim ki. Arkadaşlar çok zevkli. Aha Ambulansın birine vuruyorlar. Ambulans bak evrim geçirecek aslanları o kadar Yakalanayım mı? Yok yok sen bilirsin. Yakalanmak istiyorum. Hani ambulans bir tane ambulansın gittiğini gördün hani. Yanlarından koşayımdır. Bir Kızdır, kız dur kız ne vurdun ya niye vurdun ya niye vurdun dur dur dur. Aha, Kesin onlarda dur. Kesin onlar da bağırdığını sanıyordur vay, anne, kaçmak için. Vay, vay. Zıplasana. Ay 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 ay, ay öldü. <laughs> Ölmeye çalışıyordum zaten. Voleybol oynar gibi vurdular. Kafama kafama indirdiler. Ben sana yerimi gösterdim olmaz. Hiçbirinizin yerini bilmiyorum şu an inanın. Ben öldüm ki. Aha bir tane araba buldum. Ambulans çok komik. Aha hot dog arabası koşuyor. Koş kız. Ben niye vuramıyorum ya? <laughs> Düz yürüyemiyorum çünkü. Yamuk yamuk yürüyor Ben yani, <laughs> öldürdü biri onu. Ben öldürdüm. <laughs> hot dog arabası Evet. Benim yanımdan geçiyorsunuz. Aha çiçekti. Vallahi ben seni görüyorum anne. Yok göremiyormuşum. Aha bir şey aldım. Gördüm. Neyi gördün? Beni mi? Galiba sana benziyor. Yok insan değilmiş ki o. Beni gördün mü? Hayır. Arkadaşlar beni asla gebert. Dibine mi Gene dedi? bir şey çıktı. Bunu da alayım mı? Neymiş bu? Aa, arkadaşlar. yes kazandım. <laughs> Akıca kazandım. Hey. Beni kutlar mısınız? Zeyzey zey tek başına kazandı. Bu nasıl demiştim. Koş. Hı, koş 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 yakala beni yakala beni yakala beni yakala beni. <laughs> Yakalayamazsın ki. <gülüyor> Yakalayamazsın <gülüyor> ki. Sanki ne pusu kuruyor ne beledim. Yakalayamadın. Hayır dokundum. Görmedim ki atıyorsun. <laughs> Gerçekten görmedim. Ben sizi evet. Kolay. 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 Tak, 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 Zor modu seçmiş. Kabus, modu. Aynı <laughs> anda <Annen> söyledik. <laughs> Anne Lina Park olsun. Anne Lina Park olsun. Hadi, hadi. Anne benim duruşumu görüyorsun bye, değil bye, mi? Bye, bye. E, ben olsun, Bak ben el sallıyorum. Bay bay. Ya beni oyundan attı ya. Ama neden? Kime be? Bir de ben ebe çıkıyormuşum. Bir de ben ebe çıkıyormuşum. Çok kötü oldu. Sarah. <laughs> Sarah kim la? Sarah. Az önce... Kesin oyun beni şey öldüm diye şey yaptı. Ben, ben neyim şu an acaba? Ay çok kolası. Ben, ben hatta... diye oyun Hani Luna Park seçmiştik gene şeye geldik. He? Şu ağacın ben dibinde Ben hatta görsen. karabası oldum. Ağacın ha. dibinde dursam beni kimse fark etmez herhalde. Evet kesinlikle fark etmez. Anne ben hatta karabasıyım ve durduğum yer nasıl? başladı. 3 dakikalık oynamamız başladı. Nasıl öldüm ya? Hemen. Neydin ki? Oynamadım ki oyna. Oyunu yaptı. Aman. Arkadaşlar bakın. Burada Oo. duruyorum. Beni bulabilirler mi? Bulamazlar. İzleyeceğim. Nerede ki adam? Oo, karşımda sen attı karabasın. Evet. Günüm. Takip ediyorum. Yani annem çöp kutusu. Hem de sahilde bir çöp kutusu. Doğru. Ve hattok bir şey Şu mi? an kimse benim yanıma gelen giden yok. Hey! Terk edilen bir hattok. Hattok. Ben niye şekil değiştirdim? Üzerine tıkladım. Ne hani geliyorlar, geliyorlar! Kaç bir yere saklan? Beni ya bence görmedi. Rüyemezler. Bence fark etmedi bana. Aynen anne. Hepimiz hattok arabasıyız. Ben de hattok arabasıyım. Ama benim yerim çok farklı. Sen Şu ne ara buraya geldin? Anne ya. şuraya gir. Şurada seni fark etmezler. Sen ne zaman ben yarı bu tarlaya ekmek için ekere Şu tarlaya bir çenik ekeremek ekere ekmişler. Şu tarlaya <laughs> da bir çenik ekeremek ekere ekmişler. Şu tarlaya <laughs> <çinik, gülüyor> ekilen bir çenek... Çenik... Anne. Çenik ekere kurak. Anne ben söyleyebilir miyim birazını? Hadi söyle bakalım. Şu tarlaya bir sinik ekere ekmişler. Sinik mi ekere? bana bir şey yapıyorlar. Yapmadılar. <laughs> Eğer ben benzetirsem 100 lira <gülüyor> alırım. <gülüyor> şu tarlaya bir şiniki mekere etmişler. Şu tarlayı Yanlış böyle... şiniki değil. Ya anne olsun benzetirsin. Çekin kekmişler, Şu tarlayı bir çekin kere... Şu tarlayı ilgilen bir kene... şeneke makineye bazalı boz kere... bozalı, boz bozalı bir pis bok dedem. Şu tarlaya ilgilen bir şeneke makineye de bazalı boz boz bir pis bok dedem. Takla atıyorum. Ben gene birinci olacağım galiba. Kim kazandı? Neredesin kız sen? Hayır. <laughs> ya gördü. Görmedim. Ya. Yani. Görmemişim. Anneciğim ben şu an seni görüyorum. Anne. Ne demek? Seviyeyim mi? Hani anne sahil, sahil var ya. Benim gidiyorsun ha. Sahil var ya anne. Hı. Sahilin yan tarafındaki çitlerden tırman orada bir tane hat tokarısı olacak o kardeşim işte. Değilim. Annem <laughs> gördüğü her hattı <mutlu> arabasına saldıracak. Avcı <laughs> yanından geçti ama beni görmedi. İmkansız. <laughs> bu oyunda pro olmak için bu çok fazla oynamak gerekiyor. Hayda anneciğim. Hı. <laughs> <laughs> İnan sılık yapıp. Aa ölmüşüm. <gülüyor> <gülüyor> Zaten ama başka bir ama. öldürdü. Ben de arayacağım artık. Tamam. <laughs> Hadi ah. Gizli gizlice gizlenen her... Kovala beni. Kaç. Neredesin? Seni göremedim. Seni göremedin Ezgi. Göremedin Ezgi. Göremedin Ezgi. Gululululu. Ebeledim. Aa. Bakalım. Şimdi ben kovalayacağım. Beni kovala. Beni kovala. İkinizi de kovalayacağım. Beni bulamaz ki. Sanki beni. Evet. ben onu kovalıyorum. Aha. Beni ölse bulamaz. Kazanan Kolay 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 kolay. Son turumuz. Hadi bakayım. Bak ben, ben şuyum. Niye son Nasıl olsun? el sallıyorum? Çok güzel. Thank you. Kabus ben Kabus buraya bastım. Çöl. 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 çöl olsun. Neyse plaj olacak. Orman. Plaj. Orman. Plaj, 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 plaj orman çöl orman çöl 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 plaj çöl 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 sen o? Ana ben oldum lan. <laughs> ben oldum ya. Kimse onunla göstermesin. Bir kişiyi bulmam lazım ya. Ben hiç kimseyi. Ana kardeşim'i bul. Ben hiç kimseyi bulamam. Olmayayım dedim ya ben. Olmayayım dedim ya. Kesin yenildik. <laughs> Beni asla bulamaz. <laughs> Baktı. Bana bakmadı ki. Ben kesin bulamam ama. Annem beni var ya. Ben kesin bulunacağım bu arada. Ben kesin bulamayacağım. Ben hiç kimseyi bulamıyorum çünkü. Genelde hiç kimseyi bulamıyorum. Bak ya. Bir kişiyi bulsam bana yardım eder de. Nereye çıkıyorum ben? Aynen. Aha, buldum bir tane. Hareket ediyordu. Anne yani var ya ben, ben de hareket, hareket ediyorum ama beni bulamazsın. İnanmıyorum. Çünkü zor bir şey oldum. Ben de çok zor bir şey oldum. Ben şurada deneyim. Ya! Seni mi işaret etti? Yuvarlak. Hayır da. Abi bu ne ya? Çok Araba hoş bir şey Var ya şu an ben bin kıtlık uzaklattım. Oo iki tane birden öldürdüm. Headshot. Double kill. Onları. Double kill. Double kill. Beni yemin ederim Allah. Onlar da çok kötü geldi yanında. Abi ya. Evet ikisi birden geldi. Neden kendiliğinden dönüşüyor? Baya bir kötü geldi be Öldürdüm. Şu an ben bin bir çıtlıkta. <laughs> Top uça uça gitti yandan. Seke seke gitti. Dur. Adamlar beni yakalayamaz. Ben vermez. oradayım deme Allah aşkına oradayım deme. Ben çok de Çok güzel da... bir bebe gelmiş. Yanlarına. Kim gelmiş? Şu hani makyajlı olan var ya dördüncü sırada. O çok iyi bir bebe. Şu an herkes baya bir ilerlemiştir ya. Oha. Ya anne benim ya. Sen misin? Yazıklar olsun. Arkadaşlar hile ben onu öldürmemiştim. Ya vallahi sen olduğunu anlamadım çocuğum ya. Sana... Var ya anne beni Bak, şu an öldüremez. Çöpe dönüşüyorum. Çöp kafasının yanında durduğum için hot dog'a dönüşüyorum. Ne alakası? Ben aramayacağım. Moralim bozuldu. Yazıklar olsun. Kaçma kaçma. Ya. Stop buraya stop. Hı? Aha. Ben ben vurdum o öldürdü. 10 <laughs> saniye ya kala koşup ölüyormuşsun yalan anneciğim bilerek gerçekten olmadı. Tamam bilerek olmadı ama neden? Niye buldun her yere satışıyorsun? Şimdi ne bileyim ben her bulduğumu öldürmeye çalışıyordum. O 10 saniye kalmış. Şimdi ben seni öldüreceğim. Çaça çaça bulalım. Çaça nerede? Şu hot dog arabası çaçadır ha. Ben de ona saldırmaya çalıştım o değil. Ne olabilir? 6 5 4 Şunu da vurayım. Çekilin lan hepiniz geldiniz dibime. 1 Bitti. Bir tek sen birinci oldun wow. ama geçenki sefer ben olmuştum. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Videomuzu evet. beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın, bay bay. Bay bay, evet. Evet.